Efendim POYRAZ Sergen Medya kanalından herkese merhabalar. Bugün yanımda Cihan abi var. Cihan abi buraya Green Card'la geldi. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk efendim, teşekkürler.
Şimdi Cihan abiye neler soracağız? Hangi vizeyle geldi? Nasıl yaptı? Green Card'ı Türkiye'den mi aldı? Buradan mı aldı? Memnun mu? Memnun değil mi? Ev kirasını ne kadar ödüyor? Arabasının sigortasını ne kadar ödüyor? Arabası var mı? Nasıl yaptı? Türkiye'ye geldiğinden pişman mı? Türkiye'ye geri dönmek istiyor mu? Çünkü çok yakın bir zamanda geldi. Ve bugün efendim ofisimizde ilk ağırladığımız Cihan abi. Daha 3 günlük bu ofis biliyorsunuz. Ama ben kendisine teşekkür ediyorum. Bugün isterseniz hemen sorulardan başlayalım. Cihan abi hoş geldin öncelikle Amerika'ya.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Abi öncelikle Cihan Türkiye'de ne iş yapıyordu? Türkiye'de.
O soruya girmeden önce ilk ofisin açılışını ben de yapmak sana büyük bir <laughs> şans mı diyelim artık?
<laughs> Evet. Şans getirir inşallah. Evet.
Şans getirir diyelim.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
<laughs> Rica ederim. Türkiye'de ben ne iş yapıyordum? Ben Türkiye'de öncelikle çok bulunmuyordum. Hani Türkiye'de benim bulunduğum süreç topu toplasan belki 10 sene değil.
10 yıl.
Yani 10 yıldır Türkiye'de kaldım.
Sana bildiğim kadar hep yurt dışında ama biz Türkiye'de yaptığımız işi söylersek daha iyi olur aslında.
Hep ben ben ilk öncelikle yurt dışı serüvenim 18 yaşında başladı. İlk 18'inde başladım ben.
Maşallah.
Reşit olur olmaz yurt dışına çıktım. Üniversitede ilk üniversitem yurt dışı oldu benim zaten.
Yani hep yurt dışına gidip geliyordun. Gittiğin ülkeler hangisiydi abi?
İlk benim yurt dışı çıkışım Suriye'ydi.
Suriye'ye gittin ama çalışmaya gidiyorsun değil mi abi?
Evet, ilk Suriye'ye gittim. Okumaya gittim. İlk Suriye'ye ben üniversiteye, evet.
Aa,
Türkiye'de lise okurken yurt dışı sınavına girmiştim.
en başında bir yurt dışı bir şeyi vardı yani.
Vardı. Ben kendimi bildim bileli bir yurt dışı şeyim vardı.
Peki abi nerelerde çalıştın?
Türkiye'de ben İstanbul'da kaldım. Yani ağırlık olarak İstanbul'da kaldım. 5-6 yıldan fazla İstanbul'da kaldım. İstanbul'da da o süreç içerisinde makam şoförlüğü yapıyordum ben.
Wow.
Evet, bir iş adamının makam şoförlüğünü yapıyordum. Onun haricinde öncesindeki gittiğim yurt dışları işte Suriye'dir, ondan sonra Dubai'dir, Katar'dır, Cape Town, Güney Afrika'dır işte. Ondan sonra askerliğimiz Afganistan'da derken sonra Meksika, Meksika'dan sonra kendimizi bir baktık Amerika'da bulduk. Dedik yeter artık Amerika'dan sonrasına dedik yeter.
Buraya kadar.
Bundan sonra artık burada sürecimiz devam edecek bakalım inşallah.
Buradan sonra. Peki abi oraya gelmeden önce hiç aklında hayalinde Amerika hayalin var mıydı?
Amerika hayalim vardı ama Amerika hayalim ne zaman başladı? Afganistan'dayken başladı benim Amerika.
Afganistan burada ne iş yapıyordun abi orada bu arada?
Afganistan'da ben asker olarak, keskin nişancı olarak gittim.
Wow.
Evet.
Onun dışında başka mesela Meksika'ya gittiğini biliyorum. Meksika'da ne iş yapıyordun?
Meksika'da ne iş yapıyordum ben? Oraya ilk başta gönüllü olarak gitmiştim ben.
Yine asker olarak mı?
Eğitmen, evet, gönüllü eğitmen olarak gitmiştim.
Sonra o süreç orada kalırken işte hani Amerika'ya veyahut da Kanada'ya nasıl giderim de araştırmalar yapıyordum.
Abi çok özür dilerim, şunu soracağım. Yani sen hemen hemen birçok ülkeye gitmişsin.
Evet.
Birçok ülkeyi görmüşsün. Tek bir soru soracağım. Hiçbiri Amerika'ya benziyor mu?
Hiçbiri benzemiyor.
Çok ayrı değil mi?
Çok farklı.
O zaman sorulara başlayalım. Abi Türkiye'den hangi vizeyle buradasın ya da hangi kartla buradasın? Onu sorayım önce. Bir tek tek bir cevapla.
Ben burada
Neyle geldin abi? Sen buraya havaalanından girerken neyle geldin?
ben buraya Green Card'la geldim.
Green Card'la geldin.
Evet.
O zaman hemen geriye dönelim. Türkiye'den Green Card'la geldin.
Evet, Türkiye'de ben Green Card'la geldim.
Green Card'ı nasıl aldın abi? Hangi yolla aldın?
Ben Green Card'ı evlilik yoluyla aldım.
Süper. O zaman evlilik yolu almadan senin Amerika'da bir tane eşin yani nişanlın görüştüğün birinin olması gerekiyor.
Evet.
O zaman abi nasıl tanıştın? Nasıl buldun? Çünkü Amerika'dan birini bulmak ya da Amerika'da iletişime geçmek biraz cesaret ve gönül işi ister.
Evet.
İstersen süreci sen anlat. Yengeyle nasıl tanıştığını.
Bizim sürecimiz 3-4 sene öncesine dayanıyor. 2017'nin başları veyahut da sonra çok hatırlamıyorum.
<clears throat> Nereden tanıştınız abi?
Benim Washington'da kuzenim var. Orada yaşıyor. Onun vasıtasıyla hani oldu. Bir nebze aracı gibi oldu diyelim ama süreci ben kendim gibi oldu diye.
Sebep oldu. Sebep oldu sen tanıştın.
Yani şöyle sebep oldu diyelim.
Ya amaç evlenmek değildi aslında öyle mi ya?
Şimdi ben onun No no no, evlenmekti. Ben zaten evlenme yurt dışından hani eş adaylarına bakıyorduk zaten biz sürekli araştırma.
Ha. <laughs> Ya öyle bir diyorsun ki amaç Amerika'ya gelmekti.
No no no.
Yenge bunu izlemesi falan.
<laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs> Ama
Şimdi ben hayır, bazı insanlar sırf buraya <laughs> hayır, <laughs> buraya gelmek için.
toparlayalım şu an <laughs> hızlı bir şekilde. <laughs> Eş adaylarına bakıyordum diyor yani ne diyeyim şimdi?
Hayır, eş adaylarına bakıyordum evlenmeden öncesinde. Sadece bu Amerika değil.
Ya evlilik amaçlı.
Evet, evlilik ne Evet, ama Amerika'ya gelmek değildi ama tabii hedefimde Amerika vardı.
Amerika'ya gelme değil.
Çünkü neden Amerika vardı? Amerika bana eğitim, ben okumayı çok seven bir insanım. Hayalimi gerçekleştirmek istediğim tek kapı Amerika'ydı. Anladın mı?
Eğitim olsun, her şey olsun, her şeyin hakkını veriyor.
Ya, tabii her şeyin hakkını veriyor. Ama öncelikle eğitimin hakkını veriyor çünkü Amerika.
Peki abi yengeyle tanıştın, evlenmeye karar verdiniz. Düğün yaptınız önce Türkiye'de.
Evet, evet.
Bildiğim kadarıyla nikah kıydınız.
Hı hı.
Nikah kıydıktan sonra konsolosluğa gidip o green kartı nasıl aldın? İstersen başından beri anlat abi.
Şimdi bu süreci ben sana anlatmaya çalışsam herhalde bir rahat <laughs> iki günümüzü, üç günümüzü alır.
Yok, kısa kısa yani en azından hani evraklarını toparladın, nikah kıydın ve konsolosluğa gittin, randevu aldın.
Çünkü kısa geçeceğim. Evet zaten, evet, kısa. Evet, kısa geçeceğim.
Aldık.
Şimdi biz Meksika'daki vize varken ben Amerika'ya gelme hakkım vardı. Biz dediler ki Amerika'dan başlatalım süreci dediler. Ama Amerika'dan süreci başlatmış olsaydık eğer, ben özür diliyorum.
Evet.
Vatandaşlık için 5 sene beklemek zorunluluğum vardı.
Oh.
Evet ama dediler ki Türkiye'den başlatalım. Biz de ne yaptık? Meksika'dan bütün vize haklarımızı. Dediler ki Türkiye'ye dönersen hani bütün vize hakların yanacak.
Daha hızlı ol.
Hayır, vize hakların yanacak.
Ha. Amerika'ya girme ha.
Evet, Türkiye'de bekleyeceksin dediler. Şimdi düşündük, ölçtük, biçtik, dedik ki Türkiye'de bekleyelim. Biz de geldik. Hanım geldi Türkiye'ye.
Ha.
İşte Türkiye'de resmi nikah işte falan hepsini hallettik. Ben hanım, bunlar bizim süreçler 3 gün içinde oldu.
3 gün içinde süreci tamamladınız.
Evet. 3 gün içerisinde biz bütün resmiyeti hallettik.
Ha. O zaman abi şunu soracağım. Nikahtan sonra konsolosluğa gittiğinde ne yaşadın? Ne götürdün?
Şimdi şöyle resmiyeti hallettim. 3 Eylül'de resmiyeti hallettim. 4 Eylül'de ben hanımı Amerika'ya geri gönderdim. Bütün evraklarımla beraber onu buraya gönderdim.
Geri geldi.
Çünkü o da okuyordu o süreçte. Hem geldi buraya, buradan resmi işlemleri başlattı. Buradan başlattı. Sonra benim buradaki şeyde evraklarım incelendi. Şeyden geçti, onay kodundan geçti falan derken Ankara'ya gönderildi. Sonra bana bildiri maili geldi. İşte dosyanız kabul edilmiştir. İşte şu şu evrakları tamamlayın, şu şu evrakları. Ama şey sürecinde evrakları tamamlamak falan bayağı uzun bir süreç ve zor bir süreç.
Tabii kolay değil.
Tabii tabii zor.
Bu anlamda bizler size destek oluyoruz. Bilginiz olsun. Eğer PSM olarak eğer ya da Türkiye'de isterseniz danışman tutabilirsiniz ama Cihan abi tüm süreci çok iyi bildiği için tek başına kendi başına birçok şeyin altını geçti.
Evet.
Çok zor değil abi, değil mi yani?
Az çok zor değil. Eğer
Aslında bir önce zor gibi geliyor ama sonra çok kolay olduğunu anlıyorsunuz.
evet. Evet ve bunun en önemli unsuru çok iyi araştırmak.
Heh, bu çok önemli.
Çok çok, evet, çok iyi araştırmak. Çünkü kulaktan dolma çok bilgiler şöyle olur böyle olur şöyle diyor böyle diyorlar ama hepsi yanlış.
Hepsi yanlış değil mi abi? Hepsi yanlış.
Ama araştırıp iyice emin olduktan sonra hareket etmek en güzel. Çünkü başın ağrımıyor.
Abi kesinlikle. Abi şey soracağım.
Evet.
Konsolosluğa gittiğinde insanlar çok geriliyorlar. Çok zor olduğunu zannediyorlar. Amerika'yı imkansız gibi, Amerika'yı rüya gibi görüyorlar. Gerçekten konsolosluğa gittiğinde hani tek bir cevapla gerçekten o green card almak çok mu zor?
No.
Değil, değil mi?
Yo no hiç şey.
Hatta Cihan abi şimdi anlatacak. Yani oradaki memur kendisini sakinleştirip sakin ol, sana vizeyi vermek için buradayım dediğini.
Evet. Evet.
Şimdi Cihan abi anlatsın istersen abi.
Evet.
Konsolosluğa girdin abi.
Şimdi konsolosluğa girmeden önceki evrak süreçlerini şey yapalım. Eğer böyle ciddi sakın ama sakın illegal yollara hiçbir şekilde girmeyin.
Girmeyin. Başınız çok kötü ağrır.
Çünkü yani sırf Amerika'ya gelmek için illegal yolları ben kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Süper.
Yani gerçekten inanarak bu işi yapmalarını tavsiye ediyorum. İnanaraktan çünkü Amerika'ya buraya gelip de öyle dışarıdan göründüğü gibi her şey olmuyor.
Gördü. Abi süper, bak ben bunun demin not almıştım. Sana bunu soracaktım.
Evet.
Yani burada kaçak göçek gelenler burada sürünüyor değil mi abi?
Hem de tabii kesinlikle kesinlikle.
Gözümüzle görüyoruz. Burada ya temizlikçi kalacaksın. Burada ya gelip sağda solda çalışacaksın. Hiçbir zaman senin o
Özgür değilsin. Özgür değilsin.
Amerikalılar gibi senin o arabaların olmayacak.
Evet.
Amerikalılar gibi hayatın olmayacak.
Hakların olmayacak.
Hiçbir hakkın olmayacak senin.
Olmayacak, evet.
Right?
Ve şimdi ben oraya turist vizesiyle gideyim ya işte ben oraya öğrenci vizesiyle gidelim. Ondan sonra ben işte şu süreci şöyle yaparım böyle yaparım şeylerini bir kere o hayallerinden, evet onlar da kolay değil ve öyle bir varsa niyetlerini,
Onlar da kolay değil. Ama yine de yasal yol aslında bunun, hani yine bununla gelenler yine artı bir ama işte Meksika'dan gireyim, gemiden atlayayım, kaçak geleyim, maçak geleyim.
evet. Ha. Evet.
Bunlara girmeyin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Cihan abi peki orada neler sordular abi sana?
Şimdi o sürece dönelim. Biz evraklarımız her şeyimiz tamamlandı. Çünkü legaldi her şeyimiz. Alnımız aktı. Evliliğimizi yalan beyanda olan bir şey yoktu.
Gerçek evlilikti bizimkisi.
Evet.
Ve bu süreç içerisinde hiç eksiğimiz şeyimiz yoktu. Soru sorulduğunda çok rahat bir şekilde cevap verebilme şeyine hakkına sahiptik. İşte çünkü Amerikalılar öyle bir şey ki adamlar senin A'dan Z'ye tepeden tırnağa her şeyini araştırıyorlar. Yani sen oraya mülakata vardığında sana adam oradaki soruları öyle kafasına göre sormuyor.
Aslında cevaplar aslında oradaki adamın şeyi hazır mı demek istiyorsun? Yani sen oraya gitmeden her şey hazır mı?
No. Orada her şey hazır zaten. Adam senin siber altyapını bildiği için adam sana orada her şey sana sadece soru sormasının sebebi bu adam hani gerçekten samimi mi?
Ne sordu abi sana orada?
Yalan mı söyleyecek, söylemeyecek mi?
Gözlerine baktığın zaman anlıyor mu abi?
Tabii tabii. Şimdi sen orada bilgisayarla bir şeyler yazıyor, bana bakmıyor zannetme. O sana bakıyor aslında. Gözünün ucuyla sana bakıyor. Sen orada eğer zaten illegal bir şey ya da yalan dolan bir şey yapıyorsan zaten sen anlıyor zaten orada.
Anlıyor. Ne sordu abi sana peki?
Ben mülakata girdiğimde tabii ilk herkes gibi heyecanlıydım. Şey hani yalan bir şeyimiz, her şeyimiz tam, hiçbir şeyimiz yok. Girdik içeri, mülakatta bekliyoruz. Girdim, sıra bana geldi işte. Sordu. Bana sordukları soru 3 yani 3-4 tane bir soruydu. Başka bir şey yoktu.
Amerika'ya niye gidiyorsun?
Ha, şimdi girdim, geldim ben dedi, evrakların dedi.
Ne yapacaksın?
Yani evrakların dedim. Şey evlilik cüzdanı dedi. Evlilik cüzdanını verdim. Sonra fotoğraf dedi. Fotoğrafı verdim. Pasaport dedi. Pasaportu verdim. Sonra bana soru sordu ama ben o kadar ömrü hayatımda ilk defa o kadar çok heyecanlandım. Yani böyle bildiğin elektrik çarpmış gibi titriyordum ben orada.
<laughs> Ege.
<laughs> Ondan sonra vize memuru aynen şöyle yaptı bana. Maskeyi indirdi. Relax, sakin ol dedi. Şey kasma kendini dedi. Tamam mı? Ha.
Sakinleştirdi yani.
Sakinleştirdi beni. Şimdi ben tekrar soracağım sana soru dedi. Sordukları soru.
Hatta şaşırmıştın değil mi abi?
Evet, şaşırmıştım ben.
Can abi ben şaşırdım dedi. Yanlış cevaplar verdim. Adam demiş ki sakin ol, bir daha soracağım demiş. Yani çünkü yanlış cevaptan dolayı.
Evet.
Sonra abi doğru cevap verdin.
Evet. Çünkü yanımdaki giren mülakata giren kişi işin içinden çıkamadı.
Red mi aldı abi?
Benden 4-5 kişi önce girmişti. Yani nereden baksan yarım saati geçkindi. Hala mülakat yapıyordu. Çünkü çıkamadı işin içinden.
Ben şunu söylüyorum abi. Orada yalan söylersen adamlar %100 anlıyorlar abi.
Bitiyor. Anlıyorlar yani kesinlikle anlıyorlar yani çünkü gözünü kaçırman bile tamam mı, sen yalan söylemen bitti bitti.
Kesinlikle anlıyorlar değil mi? Bitti değil mi?
Çünkü
Abi şimdi vizeyi aldın. Vizeyi aldın. Vize 10 11 dakikaya geçtik. 20-25 dakika olduğu zaman pek fazla izlemiyorlar. O yüzden kısa kısa bir de dediğin gibi anlatacak olsa 3-4 saati bulacak.
evet <laughs> tamam. İstersen 2-3 günü sürecek çünkü <laughs> evet.
Aynen. <laughs> 2-3 günü sürer çünkü. Evet, okey.
Çünkü ben pandemiden dolayı 1,5 sene bekledim. Normal 7-8 ay öncesinde evet 1,5 sene bekledim ben.
Aynen 7-8 ay buluyor. Peki abi vizeyi aldın. Şu an Amerika'dasın. Ben önce ilk soruyu soracağım.